Korku Zihin kanalına hoş geldin. Şimdi başlıyoruz.
Konya'ya bağlı eski bir köyün biraz dışında, yıllardır terk edilmiş harabe bir köy kahvesi vardı. Kapısı rüzgardan gıcırdıyor. Camları kırık dökük duruyordu. Köylüler, gün batımından sonra kahvenin yanından bile geçmeye korkardı. Zira söylentilere göre bu kahve geçmişte kavgalara, cinayetlere ve ani ölümlere sahne olmuştu. Bu yüzden içeride huzur bulamamış ruhların ve hatta cinlerin mekanı mesken tuttuğuna inanılırdı. Gençler bu hikayeleri kulaktan kulağa fısıldar. Ama kimse cesaret edip de bir gece kahvenin içine adım atmazdı. Bir gece köyden üç arkadaş, Mert, Can ve Deniz, cesaretlerini toplayıp kahvenin sırrını çözmek için yola çıktı. Fenerlerinin ışığında içeri girdiklerinde, içerisi buz gibiydi ve ağır, bayat bir koku vardı. Tozlu masalar, devrilmiş iskemleler ve örümcek ağlarıyla doluydu. Ancak kısa süre sonra, karanlık köşelerden kısık ıskambil sesleri gelmeye başladı. Ardından, duyduklarına inanamayarak, duvarlara yansıyan gölge figürler gördüler. Gölgeler, sanki tavla oynuyor, sohbet ediyor veya kavga ediyor gibi hareket ediyordu. Tamamen insan formundaydılar ama sessizce ve flu bir şekilde beliriyorlardı. Arkadaşlar, fenerlerini çevirdikçe gölgeler kayboluyor. Işıklar başka yöne döndüğünde yeniden beliriyorlardı. Kahvenin içindeki paranormal olaylar giderek şiddetlendi. Gölge figürler daha da belirginleşmeye, onlara doğru yaklaşıyor gibi olmaya başladı. Duvarlardan gelen insan dışı kahkahalar ve anlaşılmaz fısıltılar, arkadaşların kulaklarında çınlıyordu. Kahvenin içindeki hava aniden ağırlaşıyor. Nefes almak güçleşiyordu. Masalardan kendiliğinden bardaklar düşüyor. Kapılar gıcırdıyordu. Can, bir anlık korkuyla geri adım attığında, arkasındaki duvarın üzerinde ona doğru bakan kızgın, parlak gözler gördüğünü iddia etti. Gözler bir anda kayboldu ama Can dona kaldı. Köydeki yaşlılardan biri, bu kahvenin aslında bir zamanlar civarın en işlek yeri olduğunu, ancak cinlerin insanlar arasına karışarak kaos yarattığı bir döneme denk geldiğini anlattı. O cinler, o kahveyi mesken tutmuştu, dedi yaşlı kadın titreyerek. İnsanları birbirine düşürdüler. Kahvenin huzurunu bozdular. Şimdi de orada kalmışlar, kendi alemlerini yaşıyorlar. Onlar orada oldukça kimse huzur bulamaz. Arkadaşlar, artık bu varlıkların sadece birer söylenti olmadığını, gerçek ve tehlikeli olduğunu anlamışlardı. Bir an önce oradan çıkmak istiyorlardı.
Ama kapı kilitlenmişti. Kahvedeki ruhların ve cinlerin varlığı, içeriği adeta bir cehenneme çevirmişti. Duvarlara yansıyan gölge figürler, artık doğrudan arkadaşlara doğru koşuyor. Onlara dokunmaya çalışıyordu. Kahkahalar daha da acımasızlaşmış, fısıltılar tehditkar mesajlara dönüşmüştü. Buradan çıkamazsınız. Bizimlesiniz. Mert, elindeki feneri yere düşürdü. Zifiri karanlıkta, kahvenin ortasındaki masanın üzerinde bulanık, siyaha bürünmüş, ancak insan formunda duran bir cin silüeti belirdi. Silüet, onlara doğru yaklaşıyor. Gözleri alev gibi parlıyordu. Odadan keskin bir çığlık duyuldu ve ardından masalar, sandalyeler kendiliğinden havada uçuşmaya başladı. Arkadaşlar, panik içinde çıkış yolu ararken, kapının kilidinin açıldığını fark ettiler. Köyün hocası, kapıda belirmişti. Hoca, cinlerin köy kahvesini bir geçit olarak kullandıklarını ve yazdıkları mesajlarla insanları kendi alemlerine çekmeye çalıştıklarını söyledi. Onları tamamen uzaklaştırmak ve kahveyi mühürlemek için kahvenin içinde gece yarısı, dolunay vaktinde özel bir dua ve zikir ayini yapılması gerekiyordu. Bu ayin, cinleri kovacak ve kahvedeki geçidi mühürleyecekti. Ancak ayin sırasında cinler buna şiddetle direnecek ve ayini bozmak için her şeyi yapacaktı. Hoca, dualar okumaya başladı. İçerisi her zamankinden daha soğuk ve karanlıktı. Hava, ağır bir enerjiyle doluydu. Dualar okundukça, kahvenin içinden korkunç uğultular yükseldi. Duvarlardan karanlık, dumanlı silüetler belirginleşmeye başladı. Cinler, arkadaşlar ve hocanın etrafında dönüyor. Onlara saldırmaya çalışıyor. Sesleri kulak tırmalayan çığlıklara dönüşüyordu. Gölge oyunları daha da vahşileşmişti. Tam o sırada kahvenin ortasından parlak, göz kamaştırıcı bir ışık yükseldi ve ışığın içinde hüzünlü, ağlayan insan silüetleri ortaya çıktı. Bu, kahvede ölenlerin ruhlarıydı. Cinler tarafından esir tutulmuştu. Ruhlar, acıyla kıvranıyor. Etrafındaki cinlere direnmeye çalışıyordu. Hoca, ruhlara ve cinlere seslendi. Onlara bu ilemden gitmelerini, huzur bulmalarını emretti. Bu sırada cinler, insan ruhlarının silüetlerine saldırmaya başladılar. Onları geri çekmeye çalışıyorlardı. Hoca, duaların sonuna gelirken, elindeki kutsal suyu kahvenin her yerine serpti. Kutsal su değdiği anda, ruhların ve cinlerin silüetleri acıyla kükredi ve titremeye başladılar. Ardından, tüm gölge varlıklar, parlak bir ışıkla birlikte yavaşça yükseldi ve kahvenin tavanından kayboldu. Kahve bir anda ısınıyor. Hava temizleniyordu.
Tüm sesler kesilmişti. Ruhlar huzura ermiş, kahve musallattan kurtulmuştu. Mert, Can ve Deniz, bitkin ama hayatta kalmış bir şekilde kahvenin içinde duruyordu. Köy kahvesi, yıllar sonra ilk kez huzurluydu. Tüm paranormal olaylar sona ermişti. O günden sonra, kahveye kimse yaklaşmasa da artık oradan korkulmuyordu. Arkadaşlar, bu deneyimden sonra hayata ve ruhlara farklı bir gözle bakmaya başladılar. Bilimin ötesinde, geçmişin ne kadar derin izler bırakabileceğini anlamışlardı. Geceleri, bazen rüyalarına o kahvenin karanlığı ve gölge oyunları girse de, artık onlardan korkmuyorlardı. Onlar, esir tutulmuş ruhlara huzur vermiş ve bir köy kahvesini uğursuzluktan kurtarmışlardı. Bu olay, hayatlarının dönüm noktası olmuştu.
Eğer bu hikaye seni etkilediyse, daha fazlası burada seni bekliyor. Korku Zihin'e abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda en çok hangi an seni korkuttu bizimle paylaş. Yeni hikayeler için zili açmayı unutma. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere. Korkular bizden, gece sizden sorulsun.